Merhaba değerli izleyicilerimiz, sektörlerimizin nabzını tutmaya devam ediyoruz. Bugün sizlere Şehzadeler şehri Manisa'dan sesleniyoruz. Şu anda merkezdeyiz, Tarzan Döner'deyiz. Beyefendi Hasan Bey yanımızda, buranın yetkilisi, işletme yetkilisi. Şimdi güzel bir yatırım amaçlı bir noktayı hayata geçirmişler. Birçok vatandaşımıza da güzel bu arkadaki lezzetlerini sunuyorlar. Ee, şimdi hizmetlerinden konuşacağız. Muzdarip oldukları bir durum da var. Onu da değerlendireceğiz beraber. Merhaba, nasılsınız?
Merhaba Sinan Bey. Siz nasılsınız? İyi misiniz?
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Şimdi sohbete geçmeden kısaca bir tanıyalım sizi şöyle.
Ben Hasan Arı. Aslen Karslıyız ama Manisa'da yıllardır ikamet ediyoruz. Ee, normalde hayvancıyız zaten de biz buraya yatırım amaçlı aldık.
Hı. Devrediliyordu, gördünüz, aldınız.
Evet, evet, evet aldık.
Nasıl gidiyor işleriniz?
Şükür çok iyi. Yani hiçbir sıkıntı yok.
Neler var? Şöyle kısa bir menüden şöyle bahsedelim.
Döner, tavuk dönerimiz var.
Hı hı.
Ee, İskender modelleri yapılıyor işte. Kokoreç var.
Güzel.
Bu şekilde.
Çeşitler var. Şimdi muzdarip olduğumuz konuyu bir açalım. Benim de gözlemim, şu anda burada oturuyoruz.
Evet.
Değerli izleyicilerimiz, sizden de bir görselle aldık. Biz de gördük.
Sadece ben müzdarip değilim bundan.
Buradaki esnaf var.
Bütün esnaflar hepsi. Biz burada e, benden ben burayı tutmadan önce de, burayı devralmadan önce e, bu arkadaşlar burada yüzlerce imza toplamışlar.
Muzdarip nedir bu şimdi bir anlat. Hmm.
Ve bunu e, gereken kurumlara sunmuşlar. Ama hiçbir yönden CİMER'e yazılar, müşterilere yazıyor, yoldan geçenlere yazıyor, hep tartışma hali. E, yani burası şeye kapalı bir, e, trafiğe kapalı.
Normalde araca kapalı bir nokta.
Tabii sevgi yolu burası. İnsanların ve aile oturup çay içip, yemek yiyip, ne bileyim sohbet ettiği bir bölge. Ama araç sesinden, ne bileyim arabalardan çoluk çocuk çıkamıyor yola. Ya biri çocuk arabasıyla burada gezemiyor mesela.
Evet.
Geçemiyor çünkü araçlardan geçemiyor.
Anneler zorlanıyor.
Kesinlikle, çünkü sevgi yolu burası.
Hmm.
Ya tabii ki ya burada yayanın gezip oturup çay içip sohbet edeceği bir yer yani.
Yayaların olduğu bir yer aslında. Şimdi burada bir taksi durağı var sizin önünüzde.
Evet, evet.
Bu böyle diziliyor araçlar. Hem sizin önünüzü de işgal ediyorlar, doğru mu?
Aynen. Her şey bak, bizi işgal, halkımızı işgal, herkese işgal var burada.
Kapanıyor yani. Ne yaptık? Nerelere başvurduk? Ne sonuç çıktı?
Ya imzayı bu e, Ulaştırma Bakanı U K M oraya sunduk. Orada işte toplantılar olmuş falan filan da bu e, şoför, şoför hepsi görüşmeler olmuş diye bize bilgi geldi.
Yerel yönetimde de oldu mu görüşmeler falan? Hı hı.
Şey, Şoförler Cemiyeti'ne bağlı olduğu için arkadaşlar onlar da oy verdikleri için bunlara bir söz verilmiş gibi hani böyle bir şeyleri var.
Tamam. Hmm.
Ama burası elli sene önce olan bir şeydi. E, elli sene önce burada Elsiva yoktu.
Bir marka yoktu yani bir kere, yani aynı.
Bir feneryum yoktu. Hiçbir şey yoktu. Burası tek katlı eski çatılı bir evdi.
Tabii tabii gelişmiş. Evet.
Ama elli sene sonra değişti yani.
Evet.
Bunun da değişmesi lazım burada.
Hı hı.
İnsanlar geçemiyor yani.
Yani biz de gözlemledik aslında. Dediğiniz gibi hem e, toz topraktır, önünüzü işgaldir, insanlar iş yerinizi göremiyor falan gibi.
Tabii tabii. Bizden, bizden, bizden sağlık için hijyen belgeleri istiyorlar. Her şeyi istiyor, istiyorlar.
Her şeyi istiyor, yapıyorsunuz.
Hepsini, hiçbir sıkıntımız yok. Ama bizi böyle hijyen <laughs> göremiyoruz yani.
Evet. Size teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Kolaylıklar diliyoruz. Bol kazançlarınız olsun.
Ayağınıza sağlık.
İnşallah burası bir çözüme,
Asım, Asım Bey'i de çözeceğiz.
İnşallah buradaki sonuç çözüme kavuşur diyelim.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Peki teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Bekliyoruz.